Herkese merhaba, hazır olun çünkü 2026 yılı hepimizin cüzdanını doğrudan etkileyecek çok önemli finansal değişikliklerle kapıda. Maaşınızdan tutun faturalarınıza, market alışverişinizden kiranıza kadar, yani A'dan Z'ye her alanda yepyeni bir döneme giriyoruz.
Lafı hiç dolandırmayalım, gelin direkt konuya girelim. Bu yeni ekonomik tabloda ay sonunu daha rahat getirmek için neleri bilmemiz gerekiyor? Hadi bu değişiklikleri şimdi hep birlikte tek tek masaya yatıralım.
Her şeyin başı ne? Tabii ki maaşımız. Gelin önce kişisel finansımızın başlangıç noktasıyla, yani gelirimizle başlayalım. Gelir vergisinde yapılan değişiklikler ay sonunda elimize geçen net parayı nasıl etkileyecek?
Özellikle enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde hepimizi en çok ilgilendiren konulardan biri kesinlikle bu vergi dilimleri meselesi. Çünkü net kazancımızı doğrudan belirliyor. Bakalım bu yeni dilimler bizim için ne anlama geliyor?
İşte bakın, bu tablodaki en ilginç nokta şu, matrah tutarları yani vergi dilimlerinin sınırları yukarı çekilmiş. Peki bu ne demek? Bu, çalışanların bir üst vergi dilimine daha geç gireceği anlamına geliyor. Yani yıl içindeki net gelir kayıplarını azaltmayı hedefleyen bir düzenleme.
Şu rakamı bir kenara not edin. 198.274 lira. Bu rakam gerçekten çok önemli. Neden mi? Çünkü bu en düşük vergi oranı olan %15'lik dilimin yeni üst sınırı. Bu artış sayesinde maaşlı çalışanlar yılın daha ileri aylarında bir üst dilime, yani %20'lik dilime geçecek. Kısacası ceplerine giren net para daha uzun süre korunmuş olacak.
Tamam, cebe giren parayı anladık. Şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani cepten çıkan paralara bir bakalım. Günlük hayatta bizi ne gibi maliyet artışları bekliyor?
Milyonlarca sürücü için 2026 akaryakıt istasyonlarında büyük bir değişimle başlıyor. Özel tüketim vergisi, yani hepimizin bildiği adıyla ÖTV'deki güncelleme pompa fiyatlarını doğrudan etkileyecek.
Yılın ilk günü, yani 1 Ocak sabahından itibaren motorinin litre fiyatına tam 1 lira 41 kuruşluk bir zam geliyor. Bu da tabii ki özellikle lojistik ve taşımacılık maliyetlerini anında arttıracak bir gelişme.
Ama bitmedi. Hemen ardından benzine de litre başına 1 lira 32 kuruşluk bir artış yansıyacak. Bu zamlar sadece depomuzu doldurma maliyetini değil, zincirleme bir etkiyle iğneden ipliğe her ürünün fiyatını etkileme potansiyeline sahip, bunu da unutmayalım.
Şimdi de milyonlarca kiracı ve ev sahibini ilgilendiren bir diğer kritik gelişmeye geçelim. Konut kiralarındaki o çok konuşulan %25'lik zam sınırı uygulaması sona erdi. Peki bu ne anlama geliyor? Artık ev sahipleri yasal sınır olan enflasyon oranına göre artış isteyebilecek.
Peki yeni yasal sınır ne olacak? Ekonomistlerin beklentilerine göre Ocak 2026'da uygulanacak olan ve son 12 aylık ortalama enflasyona göre belirlenen yeni kira artış tavanının %33 ile %35 arasında bir yerde olması bekleniyor.
Enerji faturalarında ise Ocak ayı için iyi bir haber var. Elektrik ve doğalgazda bir zam planlanmıyor. Ancak bu rahatlama kısa sürebilir, şimdiden söyleyelim. Yılın geri kalanında enflasyon hedeflerine göre yeni düzenlemeler masaya gelebilir. Hatta özellikle doğalgazda önemli bir değişiklik yolda. Çok tüketenin daha fazla ödeyeceği ve tüketim limitlerinin illere göre değişeceği kademeli bir sisteme geçiş hazırlığı var.
Artan maliyetler sadece faturalarda ya da benzin pompalarında karşımıza çıkmıyor. Şimdi bir de market raflarında gizlenen ve bütçemizi bize hiç fark ettirmeden etkileyen sinsi bir stratejiye bakalım.
Bu terimi son zamanlarda belki sık sık duyuyorsunuzdur. Shrinkflation, yani küçültme enflasyonu. Bu aslında ne demek? Şirketlerin artan maliyetleri doğrudan fiyata yansıtmak yerine ürünün gramajını düşürerek gizli bir zam yapması demek. Aslında hepimizin yaşadığı bir durum bu, değil mi? Fiyatı değişmediği için aynı ürünü almaya devam ediyorsunuz ama aslında birim başına daha fazla para ödüyorsunuz. Hani o çok sevdiğiniz bisküvi paketinden bir tane eksik çıkması gibi.
Bu belki yasal olarak bir aldatmaca değil ama tüketicinin alım gücünü sessizce eriten bir taktik olduğu kesin. Bu yüzden artık alışveriş yaparken sadece etiket fiyatına değil, ürünün gramajına ve miktarına da çok daha dikkatli bakmak gerekiyor.
Peki tüm bu değişiklikler ve artan maliyetler karşısında kontrolü nasıl geri alabiliriz? Şimdi karamsarlığı bir kenara bırakalım ve sorunları anlatmaktan çıkıp bu yeni ekonomik düzende mali durumunuzu yönetmek için neler yapabileceğimize, yani pratik çözümlere odaklanalım.
Şunu unutmayın, atacağınız küçük ama istikrarlı adımlar gelecekte size çok daha büyük bir finansal rahatlık sağlayacaktır. Gelin şimdi bu adımları bir yol haritası gibi düşünelim ve üzerinden geçelim.
İşte size 4 adımlık basit ama gerçekten çok etkili bir plan. Birincisi, bütçe oluşturun. Yani benim param nereye gidiyor sorusunun cevabını net bir şekilde görün. İkinci adım, akıllıca kısın. Kullanmadığınız o abonelikleri iptal edin, evde enerji tasarrufu yapın. Bu küçük kesintiler ay sonunda inanın büyük fark yaratır. Üçüncü adım, tasarruf hedefleyin. Gelirinizin en az %10'unu kenara ayırmayı bir alışkanlık haline getirin ve işinizi kolaylaştırmak için bankanıza otomatik bir talimat verin. Ve son adım, belki de en hayat kurtaranı, bir acil durum fonu oluşturun. İşte bu sizi beklenmedik masraflara karşı koruyacak olan finansal güvenceniz olacaktır.
Gördüğünüz gibi 2026 hepimiz için bilinçli finansal kararlar almayı her zamankinden daha önemli kılıyor. Bu yeni ekonomik gerçekler karşısında sizin finansal planınızda yapacağınız ilk somut değişiklik ne olacak? İşte bu soru üzerinde düşünmek belki de atacağınız en önemli ilk adım olabilir. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.